Ne lan bunlar? Lan etme Cemil lan. Lan lan. Lan lan lan. Lan sokar lan.
Hayvan sevgisi bu.
Öyle mi?
Tabii hayvan sevgisi bu ha. Ölme şansı yok bunların bak.
Nasıl duruyorsun lan korkmadan Cemil?
Neyine korkacaksın?
Ha?
Soksa ne olacak? Onu zehir değil, panzehir.
Kaç sefer soktun bu seni?
İki sefer soktu. Getirin gelin sokturacağım.
Bazen şimdi insanlar vardır, hayvan kadar bir değeri yoktur. Ama yırtıcı hayvanlar, zehirli hayvanlar benim için o yaramaz insanlardan daha iyi. Hayvanlarla her türlü anlaşayım. Hayvanlarda olan sevgi, hayvanlarla anlaşıp konuşmak, insanla konuştuğun gibi ilmi vardır bunun. İlmini bilmedikten sonra ancak öldürmeyi düşünürsün. Ölüm söz, yani çözüm değil. Yok yani ben yılan gelir, yılana derin git, gitmesen gel bakalım. Ama onların da sistemi var, olmadı. Yılanın zehir dişi vardır, dört tane. Dört tane dişini sök, sal yılanı doğada istediği şekilde karnını doyursun. Bunu da ispat edebilirim.
Peki iki sefer akrep, akrep soktu diye söylemişsiniz. İki sefer soktu mu?
Evet, akrep.
Hiçbir şey oldu mu?
Yok.
Nasıl tedavi oldu mesela?
O tedavisi bende gizli kalacak bir sırdır.
Mesela akrepler seni soktuğu zaman bir şey yapmıyor mu?
Ya. Yok, soksun. Yani buna da açıkça getirin, basını da getirin. on tane akrebe sokturacağım. İstediğim yerde de gidip yiyip içip gezeceğim, çalışacağım. Bu kadar basit. Her şeyin bir sırrı vardır. Amerika bir sırrı vermiyor. Kolanın bir neyden yapıldığını vermeyerse ben de bu yılanla akrebin sırrını vermem. Ama hayvan sevgim çok fazladır.
Evet, domuzlarla da.
Domuzlar geldiği anda, domuzlar yani bunları bahçeye girdiği anda örneği var. Get diyorum, gitmiyor. Dırt diyorum, yok. En son taşla kovam ya da satırla kesen diyorum. Silah sıkıp da zarar verir. Normalde domuzu vurmak serbest. Ama av koruma gelir, kendisi vuruyor. Avlanma zamanı var her şeyin. Her gördüğün yerde maflada av açık olmadığı göre silah sıkılmaz. Hayvan sevgisi olduğundan dolayı ama başka türlü önüne gelen bunu gördüğü yerde vurar, geçer.
Peki mesela o
Bulurum. Ben her gün ormanda çalışan, kesim yapan bir insan siyahını, sarısını istediğin şekilde yani günde on tane akrebi ben bir kütüğün altına çıkarım. Ama toplar getiririm ama istediğim şekilde de soktururum kendime. Bir taneniz de varsa profesörler de gelsin. Hadi soktur. Bunun sırrını gelsin bana profesörler söylesin. Dünya medyasında da ibret alem olur bu.
ama hay, e, akrebe zarar vermiyorsunuz.
Yok.
Zarar vermeden kendini sokturuyorsunuz.
Yok. Evet.
Peki görenler ne diyor mesela senin bu?
Görenler kaçıyor. Sen vahşi bir insansın diyor. <laughs> Durum öyle. Yok ya, hayvanlardan tabii alışmayan bir insanlar uzak durabilir. Şimdi nasıl biz Toroslar'da yaşadığımız için, şimdi şehir hayatında yaşayan insanlar nerede bir sosyete insanlar varsa onlarla düşüp kalkmak ister. Biz de dağlarda böceklerle, hayvanlarla düşüp kalkmak isteriz. Ama bunun sırrı için en kral profesör, doktor gelsin. Vay serum olacağımış, vay iğnesi olacağım. Öyle bir şeysi yok. Gelsin sırrı bende. Bu kadar benikti.
Peki, teşekkürler, sağ olasın.